Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu dörtlüye bakar mısınız? Yıkım ekibi burada arkadaşlar. <laughs> Evet, yıkım ekibi. Yalnız Hilmi'nin görüntüsü bazen çamurlanıyor veya çamurlu kalıyor. Onu çözemedik. Yapacak bir şey yok. Geçen yıl böyle bir konsept yapmıştık arkadaşlar. Dörtlü yıkım ekibiydi. Yine bu tarz bir video ile sizlerle beraberiz.
Evet.
Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kartal'la offroad yapacağız. Hadi bakalım yapıştırın. Gençler bak, solda aksiyonlu bir yol var.
Yapıştır baba.
Oradan dalalım istiyorsanız çamur mamur
Direkt solda mı gideyim abi?
Direkt dalıyor muyuz aksiyona?
direkt sol.
Direkt şöyle.
Asfalt yok kardeş. Direkt çamur. Hadi bakalım.
Baba saygılar
Oğlum, oğlum, oğlum.
Oğlum bize asfalta gerek yok biliyorsunuz yani.
baba.
Yapıştır.
Tabii canım, arazi varken yani.
Arkadaşlar kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Asfalt neymiş ya? Size asfalt varmış.
Kanalı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hadi bakalım Türk işi offroad. Sezer Baba diferansiyelle 4 çekeri E ve Q ile açabilirsin. E ve Q.
Ha, diferansiyel de varmış.
Tabi baba ayıpsın ya.
Nice.
Ay
Var var.
Vay koçum
yavrum.
Baba.
benim. Yapıştır baba.
Lan nasıl gidiyor baba baba?
Özlemişiz bu arada ya. En son geçen sene mi oynamıştık bunu?
Vallahi bayağı oldu.
Tabii bir yıl oldu
Yani böyle yapmıştık.
Bir sene olmuştur.
ya. Bir yıl oldu
Ben şuradan
Tabii.
yani.
sudan gitmek istiyorum ama.
Abi niye kolay yerden gidiyorsunuz?
Bak bak bak.
Zor yer, zor yer.
Bak bak. Üf.
Of.
Motor çekmiyor mu motor?
Hayır en
<laughs>
son
Aa. He baba.
Allah.
31 Aralık'ta oynasak bir şey değişmeyecek. Yine bir yıl geçmiş olacak yani.
Ay yılın kötü esprisi Hilmi Şahin'den geldi.
He lan. Aga be.
Bir dakika, ben o kadar kötüydü ki
Alkışlıyoruz.
Yani
anlamadım bile dostum. Anlamadım bile. Baba o espriyi bir daha yapsan anlamadım.
Ya hani en son bir yıl önce oynadık diyoruz ya. Hani fark etmiyor.
He.
O en son 31 Aralık'ta bile oynasak yine bir yıl geçmiş oldu.
<laughs> Seneye görüşürüz.
Arkadaşlar.
2020 2021'deyiz yani. Seneye görüşürüz gibi bir şey oldu.
Seneye görüşürüz.
Tamam başlamayın. Aa kafam aa kafam aa.
<laughs>
Şu sağdan gitmemiz yok mu suyun içinden peki?
Baba en ekstrem
Olmaz
var bu arada.
nereyse.
mı ya?
En ekstrem nereyse.
Üf.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Olmaz mı ya?
Ani manevrada böyle arabanın sağa solu kalkıyor.
Ne vuruyorsun
Kardeş.
Hacı.
kardeşim? Ne vuruyorsun kardeşim?
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi en zorlu nereyse hep oralara girin, tamam mı?
Devam. Lan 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 lan.
Sezer abi.
Oha.
Ono!
Oy, o neydi lan?
Oha! Oğlum. Adam şaha kalktı.
Sezer'in götü kalktı.
Böyle çakıldım. Allah seni kahretmesin.
<laughs>
Lan nasıl bir şeydi o?
Şimdi herhalde haritanın ismi yokuş aşağıydı.
Kardeşim.
Yokuş aşağı falan ineceğiz galiba şimdi.
Yok aşağı. Allah! Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor?
Nasıl oldu?
Ne oldu?
Oyun anlık dondu.
Dur dur.
Baba.
Bir geldi takla.
Kurtarayım.
Dur bekle
Dur.
Dur.
bekle, önüne
Dur ben kurtaracağım.
Bana sal, bana sal,
geçeceğim, çekeceğim.
Kurtar.
Seni yandan
bana sal.
Ha Sezer'e ver, Sezer'e.
çekmeniz lazım.
Öyle mi?
Sezer'e ver. V'ye bas. Sezer'e bağla ya da o bağlayacak sana.
Bana sal. Biliyorum V'den alacağım.
O bağlayacak sana, o bağlayacak.
Dur bir dakika.
Gel Emre abi buradan izle.
Şöyle mouse'u çevireyim bir.
Arkadaşlar kurtarma operasyonu.
Ha Sezer sen bağla aynen. Bende motor
Sezer bağlayacak.
Kanka.
çalışmıyor ya.
Bir dakika, biraz daha gelmem lazım, görmedi.
Üst tarafa bağla. İki tekerin arasına.
Yukarıdan geleceğim. Aynen.
Evet, kurtarma operasyonu izliyorsunuz.
Yolla gelsin.
Hadi bakalım.
Şuradan arkadan bağlıyorum hemen.
Ortadan bağlamıyor musun iki kapının ara direğinden?
Tam ortadan bağlayabilirsen aynen.
Ara direk. Var mı ara direkte?
Kanka var var, dur bir dakika.
Orası iyi olur.
Aha bağlanıyor şu anda, dur.
Aynen.
Lan yanlışlıkla bir şey yapıyorum ya.
Ben bağlayayım mı?
Ben yapayım mı diyeceğim? Vurayım mı buradan?
Yok yok yok, hallettim hallettim.
Bağla.
Heh, tamam geldi.
Hilmi kabul etsin.
Şu anda
Kabul ettim.
Hazır mıyız?
şuraya bağlıyor arkadaşlar. Hazırız.
Hazırız.
Haydi. Haydi.
F'ye mi basıyordun? İleri mi gidiyordun?
Haydi söyle.
F'ye basarsan çeker. Oy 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 oy.
Allah!
Adam!
Bravo. Bravo.
Helal.
Adam!
Kardeş
Hadi bakalım.
Tamam hemen kestim.
biz bu işe salı günü başladık.
Eyvallah.
Pazartesi çok yoğundu. Rahat ol yani.
Çalıştır baba.
Biz bu işe
Çalıştır baba.
Anlıyor musun?
geçen pazartesi başlamadık baba.
<laughs>
Ama Sezer başladık dedi geçen pazartesi.
Bak bak nasıl çalışıyor bak.
Ben başladık demedim. Salı günü başladık dedim oğlum.
Ha. <laughs>
Pazartesi kalabalıktı dedim.
Benim biraz kaporta yamuldu ama olsun, devam ki.
<laughs>
Olsun kardeş olsun, biraz yamuk gidiyor ama yapacak bir şey yok.
Aman Samet'im yavaş gel. Daş var burada. Daş, toprak, kaya.
Abi aman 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 aman.
Oy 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 oy.
Bura çok acayip. Gençlik.
Aha motor hasar aldı. %27.
Ya biz bir modları
Oy.
Aa kafam aa.
paylaştık mı bilmiyorum arkadaşlar ama paylaşmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Ana. Oy. Ay.
Ya da bu şey de olabilir.
Doblo'yu falan paylaşmıştık.
Biliyorsunuz bu eski oyun yani MudRunner. SnowRunner falan da var. SnowRunner'a da yapabilirsek aslında orada da takılmak lazım. Orada grafikler falan daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Böyle harita marita bayağı büyük.
Evet.
Efsane olur.
Bir sürü harita var oyunun kendisinde bile yani moda gerek kalmadan.
Oh. Aynen o ora bayağı iyi ya.
Ona da ne diyorsunuz? Bir yorumlara yazın bakalım. SnowRunner'a da yapalım mı? Hı? Bence daha güzel olur. Çünkü grafikler gerçekten bayağı farklı bu oyuna göre.
Bence biz yaparız.
Yani ona nasıl
Ama
Biz yaparız.
mod yükleniyor onu bile
arkadaşlar ister mi?
Yeter ki onlar iste.
bilmiyorum. Hiç bakmadım bile.
Bir şey diyeceğim. Şu sağdan soldan yol gidiyor. Oraya mı girsek direkt devam edelim bence.
Baba neresi zor geliyorsa oraya kardeş.
Baba ileride su var. Suyu gördüm. Bir anda
O zaman.
Aynen suya sokmak
akıyor orası.
Oo
lazım araçları
Valla su
hadi hadi hadi
ya.
varsa bir suya sokalım
hadi hadi.
Anan anan.
ya. Bir yıkanalım şöyle.
Yapıştır canavarla suya.
Hayda. Samet Allah'a emanet ol.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Oy oy ay oy. Su seviyesi yüksek dedi.
Oha! Oha!
Oo, iyi batıyor bu arada.
Sola git, sola git, sola git.
Yavaş gel.
Kardeş Allah'a emanet olun.
Tehlikeli su seviyesi diyor.
Ay anam ay oy ay ay.
Allah! Hilmi'yi takip edelim. Orada derinmiş. Dur siz geçin de ben öyle gireyim.
Yavaş.
Burası da biraz derin de.
Tamam onlar geçti.
Ama yok ya, geçersin, gel gel.
Ben de geçeyim.
Kardeş biz geçtik.
Yapıştır kardeş yapıştır.
Oğlum biz nereden gidiyoruz?
Şu araç canavar ya.
Ay, ama siz daha da çukurlaştırdınız ya içeriği.
Ben bekleyeyim de gelemezsen.
İçeriği öyle.
Aynen gelemezsen ben çekerim seni.
Soldan mı gitsek ki? Şöyle gidelim.
Soldan soldan devam edelim. Orada da bir su
Arkadaşlar oyunda öyle bir şey
Tamam.
varmış abi.
var biliyorsunuz.
Hatta onun devamında bir daha su var.
Sezer geçti, Samet geçti, Hilmi geçti. İyice çukurlaştı orası. Öyle bir şey de var yani biliyorsunuz oyunda.
Aynen. Var var tabii.
Beyler hazır mısınız?
Arkadaşlar.
Aa, bura bataklık.
<chuckles>
Sen çıldırmışsın.
Yalnız
Çıt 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 çıt.
çıvıdıvacağım ya. Çıvıdıvacağım.
Aa, selam
Dur ben kurtaracağım.
Hayda.
Ben kurtaracağım.
abi.
Ben kurtaracağım.
Arkadaşlar
Tamam sen.
Emre abi yetmiş.
Emre.
Geldim.
Evet bakıyorum şu anda Emre'yi izliyoruz.
Kabul et.
Ben şöyle arkadan olayım da yan yatmasın iyice.
Evet. Abi Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Baba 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 baba. Heyt be
Oğlum ne düzeltti
Oh.
koçum benim be.
be. Lan.
Kurtardım baba, devam et.
Teşekkür ederim.
Lan baban da mı çekiciydi be?
Motoru çalıştırıyorum.
Ne demek ya?
Devam ki.
Kardeş takım, ekip ruhu işte arkadaşlar.
Of.
Ekip ruhu böyle olur ya.
Evet bu arada doğru.
İyi.
Oğlum gelme gelme. Miço gelme <laughs> Miço gelme.
<laughs> Arkadaşlar bu gelmeyin burada Mahmut hocam.
Onu daha geri geldi.
Oğlum çok derine girmeyin ha.
Oğlum.
Onu Sezer'e bak.
Ben gittim.
Aa.
Lan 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 lan.
Oğlum!
Oraya gitmeyelim, oraya gitmeyelim.
Oo, geri gel geri gel.
Bir şey diyeceğim, gireyim mi?
Oraya gitmeyelim. Evet.
Sağdan devam edelim, sağdan.
Sezer'in
Sağdan sağdan. Tam sağ. Aa Samet öyle değil ama dikkat et.
Oğlum.
Gel gel.
Gel abi gel.
Şöyle yapsam.
Sezer gelsene, kurtul kurtul.
Oğlum gitmeyeyim, gitme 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 gitme.
Geri gel geri gel. Sezer geri gel. Sezer.
Sezer abi gel.
Geri gel geri gel.
Tamam ben kurtardım.
Bu taraftan takip edin beni.
Tam sağından çık.
Ben kurtardım.
Tam sağından çık.
Tamam tamam öyle yapacağım.
Heh. Topraktan topraktan gel.
Of.
Dur Samet bekleyin geliyorum kardeş.
Oğlum.
Kalırım alırım.
Bekliyoruz, bekliyoruz abi.
Oğlum şura bile nasıl?
Gelin.
Dur dur Allah. Bataklık sıkıntı.
Anca beraber kanca beraber abi.
Bak çamur ayrı, bataklık ayrı.
Kardeş. Aha oy.
Yürüsene baba.
Geldi mi?
Anam.
Gel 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 gel.
Kardeş aynalar çamur oldu. Göremiyorum.
<laughs> Oğlum harbiden zormuş bu harita.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Be. Burada sis mi var lan?
Ana bizim bir ara test haritamız vardı. Arkadaşlar test haritası vardı bir ara biliyorsunuz girmiştik.
Aa!
Test haritasında
Ora çok güzel.
Bu arada güzeldi lan.
Toros'ta bak Toros'ta test haritasında Toros'u test edelim mi?
Ahmet kardeş.
Toros Offroad.
Soldan hemen.
İstiyorsanız yorumlara yazın. Nasıl lan Toros? Toros'ta orada test etmedik biz değil mi hiç?
Uy.
Test haritasında.
Orada etmedik herhalde abi.
Yok.
Doblo ile girmiştik oraya.
Kartal'la Doblo yaptık galiba.
Aynen.
Doblo değil, Kartal'la yaptık, Kartal'la.
Kartal mı yaptık?
Kartalı yaptık evet. Ama Toros'u hatırlayamadım.
Aha, Kartal'la yaptık.
Kartal yaptığımızı hatırlıyorum ben.
Toros'u test edelim mi?
Ha lan girdik herhalde.
Çamurlu, sulu mu acayip yerler vardı hatırlıyorsanız.
Yine suya. Abi bir şey diyeceğim.
Toros çok iyi olmuş. Heh.
Sudan karşıya geçeceğiz yine değil mi? Bak sağa sola gidersek ya batabilir. Ben deniyorum hadi Allah'a emanet.
Abi
Geçersin geçersin.
Hayda Sezer.
Sezer, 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 Sezer,
Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için
Allah.
Sezer.
abdestimi.
Aa ben bu haritayı hatırlıyorum lan burayı.
<laughs>
Ben buradan ta yıllar önce geçmiştim bir kere.
Ta yıllar önce dediğin kaç yıl önce acaba?
<laughs>
Yıllar önce.
Bir şey diyeceğim.
Buradan nereye abi?
Sağ mı sol mu karar verin.
Neresi zor soruya?
Sol gidelim.
Sol.
Ay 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 ay.
Gözüne nereye kestirmiyorsan oraya.
Hilmi durma Hilmi, Hilmi.
Soldan doğru gidelim.
Devam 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 devam.
Gözünün
<laughs>
Allah.
kesmediği her yere gidebiliriz abi şu anda. Çok fena gaza geldik.
Burası ne diyor? Gözetleme noktası
Keşfedeceğiz burayı.
Aa kule var burada.
kefşettim. Ne diyor? Navigasyon harita bilmem.
Güzel.
O ya tamam kardeş, navigasyona gerek yok. Biz ileriki sitelerden de döner geliriz.
Navigasyon mu? O ne ya?
Ana başladığımız yere geri döndük kardeş.
Megavizyon.
Yok be, ne başladığımız yeri olur mu?
Aa.
Abi değil.
Değil mi?
F1'den bak, F1'den.
Yok yok, farklı araçlar bunlar abi.
F1'de harita var, yok çok başka yerde.
Ha değilmiş değilmiş. Tamam oha.
Bunlar farklı farklı aynen. Bunlar tomruk araçları.
Altını
Ha
Aynen.
vurdu.
Bunlar tomruk aracı.
tomruk vagonu. Oo yalnız araç efsaneymiş ha.
Bu arada peki BMC ile oynamadık mı diyeceğim de neyse.
BMC'ye geçmez buradan herhalde ya. BMC.
Yakıt istasyonuna gireyim mi bir tur?
Geçmez. BMC harita lazım, harita.
Yakıt alacak var mı?
Yakıt yok. Yakıt dolu ki daha.
Yakıt daha var ya.
Yakıt da
Benimki de dolu.
Dolu devam.
tırnağa mı kadar düşmüş? Sizin?
Şu anda daha da dolu yani benim.
Yani 123 şu anda.
Ama al.
Devam devam yeter bu.
Al. Aa, full bu.
124 benim de.
Full bu.
Abi dağlara mı çıksak biraz acaba ya, çıkıyor mu diye.
Geçerken fulluyor muydu lan bunda?
Bir duruyorsun hemen fullüyor.
Sağdan.
Ha, geç kaldım, neyse boşver.
Sezer abi.
Çıkayım mı?
Sağdan dağa mı gitsek acaba şöyle bir?
Dağlara mı? Dağlar dağlar.
He.
Şöyle mi?
Aynen
Kurban
Tırmanabilir miyiz?
öyle abi.
olam yol ver geçem.
Böyle direkt yani. Böyle yok lök diye.
Aynen lük diye girelim.
Böyle dümdüz.
Aa, oğlum kafayı mı yediniz lan?
Oğlum Allah hasar. Oy!
Allah oğlum dikkat edin.
Arabana!
Oğlum.
Devam abi. İleride patika var galiba.
Oo, kayalar fenaymış.
Uf, taşlara bak. Oy oy oy.
Şurada bir yol var böyle yukarı doğru ıhtan ıhtan gidiyor ama.
Var gibi aynen. Keçi yolu.
Böyle ıh diye ıh diye gidiyoruz.
Hazır mıyız? Oğlum herkes arkamdaymış. Ben de dedim gelmediler daha.
Yapıştır yola geldik geldik.
<laughs>
Oğlum oraya orada bir şey, orada bence harita bitiyor lan.
Bir döndüm ama.
Dur F1'e bakayım bir.
Bak Sezer buradan bir yuvarlanırsa bizim üstümüzden vura vura
Yo bitmiyor. Oğlum.
Kardeş şuradan gitmemiz yok mu bir anda?
vura vura aşağı kadar gidiyor.
Var bu arada var.
Şuradan böyle bir anda şöyle daha da fazla zorlayıp. Şuradan da sağa girip. Üf.
Fark ederse kahrolun.
Ay arabayı vurdum.
Yapıştır yapıştır yapıştır, patinaja vuruyor.
Çekmiyor Hilmi abi.
Pardon arabayı dedim, kartalı vurdum.
Destek veriyorum, devam et.
<laughs>
Durmayın lan durmayın, zor çıkıyorum.
Ben destek veriyorum.
Of buralar çok sıkıntı.
Durmayın. Durmayın. Patinaj çekiyor.
Kardeş zirvedeyim, sesin gelmiyor, duyamıyorum. Bir daha söyler misin?
Oğlum zor çıkıyor ha, patinaja vuruyor. Ha.
Oy.
Aynen.
Evet, evet.
Oğlum uçurum mu lan bura?
Oğlum buralar ne lan böyle?
Oğlum biz nereye geldik?
Oğlum bir anda aşağı uçmayak.
Uçurum.
Arkadaşlar tünelin ucu.
<chuckles> Aa, Mahmut Hoca.
<laughs>
Aa.
Aa hocam senden burada.
Sen de mi kaçtın?
Aa!
Hayda Samet. <laughs>
Ben fena patladım arkadaşlar.
Beyler yola indim.
Hakkınızı helal edin.
Yola indim ben.
Düz mü durdun? Ha. Aa!
Anam Hilmi gitti.
<laughs>
Allah! <laughs>
Emre senin alman lazım.
Sen nasıl becerdin onu?
Emre senin alman lazım onu.
Ben nasıl alacağım? Dur. Ben değil.
Direkt yan gitti.
Dur dur dur. Şöyle yapacağım.
Oğlum biz alırsak olmaz.
Hilmi abi aşağıdan
Şöyle yapacağım.
Takla
destekliyorum seni devrilme diye.
Kabul ettim.
Kabul et bakayım. Ettin mi?
Ettim.
Çek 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 çek
<laughs>
<laughs>
çek çek çek.
<laughs>
Sezer abi önden vursak mı acaba?
Dur dur.
Bence şey
Yok.
Ha şimdi Samet, şimdi Samet, şimdi Samet, şimdi Samet.
yapalım. Aşağı doğru.
Ha şimdi alırım ben. Kaç abi Sezer abim?
Abi sakın iti gelme Hilmi, ben çok kötü durumdayım şu anda.
<laughs>
Hilmi abi kabul et.
Kabul ettim.
<laughs>
Allah Allah.
Tamam, yuvarlana yuvarlana düzelebilir.
Ha gayret kendi kendine düzelecek galiba.
Dur.
Dur bir ortada
Şimdi Sezer.
Ha gayret olacak.
bir daha bir daha. Bir daha abi.
Bir saniye sıra bende.
Şimdi Sezer.
De ben kendimi kurtarayım da bir ilk önce bir dakika. <laughs> La dur.
<laughs> F'ye bas, F'ye bas, halat çeksin.
Ha gayret geliyor. Geliyor, geliyor. Ha geliyor.
Oo bravo. Bravo.
Tamam.
Ya
Vallahi bravo.
Evet.
adam ya.
Kral.
Hilmi
Hadi gidelim.
Güzel kurtardı.
bir şey yok kardeşim, az bir şey pert olmuş araban.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Sıkıntı yok.
Hadi gidelim. Bu tarafta zorluya
Önemli değil.
Vallahi benim hasar 330, 332.
benziyor.
Sizde kaç hasarınız?
94.
Çıtır hasarlı 81.
<laughs> Çıtır
120.
<laughs> Çıtır hasarlı kelepir.
hasarlı.
Oğlum Hilmi o kadar takla attı. Onun bizden daha az hasarı var lan.
Aynen daha düşük benim.
Sahibinden çıtır hasarlı kartal.
<chuckles>
Aynen.
Bu arada gerçekte de var Kartal offroad yapan.
Öncesi sonrası.
Bir ara mailleşmiştik kendisiyle de. Ona da selam olsun. Mutlaka izleyecektir. İlgisini çekecektir video.
Ay oy. Hasar verdi.
Uy 11 hasar. 2 hasar da. Etti mi sana 94?
Hilmi hala çamurlusun la vallahi arkadaşlar.
Oo.
Düzeltemedik ya.
Sağda bir yol var.
Sağda bir çamurlu bir şey var. Ben de oraya triggerlandım ben.
Ya arkadaş.
Bak bak.
Ya kalite
Bak bak.
<laughs> Aynen kaldıramıyor.
kaldıramıyor yani. Kameralar kaldıramıyor.
Samet'le Sezer net.
Kardeşim.
Hilmi bulanık. O da Hilmi'nin kaliteyi kaldıramadığı için.
Şimdi kanka Samet şey, şimdi bizde şey var. Saç falan var biraz. Adamın kafa nikelaj oldu, parlama yaptığı için.
<laughs> <laughs>
<laughs> Nikelaj.
Kabriyo kabriyo. <chuckles>
<laughs> Ondan ötürü yani.
Allah sizi. Yapıştır kardeş.
Çok iyi ya.
Ben sunroof seviyorum kardeşim, sana ne ya?
Samet şu yana girip batmamız yok mu bir anda çat diye böyle.
Abi şuraya değil mi?
Aynen benim orayı gözüme çok...
Var bu arada.
Samet gitme dur.
Oğlum.
Allah!
Samet gitme.
Allah!
Ay oğlum ne yaptınız?
Hakkınızı helal edin.
Ölürsünüz.
Samet gitme.
Helal edin hakkınızı.
Oğlum ölmek.
Ölersin, ölersin.
Kaldın mı?
Dur bakalım.
İstop ettin
Evet.
Samet ölmezse biz de gideriz.
Samet sen.
Dur bekle geç
Oğlum.
Arkadaşlar galiba bir tık kaldım gibi ama kurtardı
çekeceğim. Dur.
Gidiyorsun ama.
gibi de.
Ay, gidiyorsun ama.
Diyor gibi.
Aynen, hadi görüşürük.
Aa.
Aa gitti
Hadi.
Kardeş ben şöyle giderim oraya.
bile.
Ben var ya.
Ben de giderim.
Hadi görüşürük hadi.
Dedim ki kesin kaldı. Ama orada yol yok ki.
Bak yandan
Nereye gidiyorsunuz siz? Oğlum niye düz gitmediniz? Ne güzel yol vardı düz.
Şuradan abi ne bileyim aksiyon olsun maksat.
Bence buraya gelin buraya.
suyu görünce dayanamadım
Hadi gidelim o zaman.
Yoldan gidelim
biliyor musun?
Oraya mı gelelim?
he. Hilmi'ye bak Hilmi'ye.
Ben geldim Emre bak hemen nak diye geldim.
Baba.
Nasıl buradayım hop.
Hilmi'ye bak. <laughs>
Oo, hasar full. Hasar full.
Aa.
Vallahi mı?
Şey yapamıyor musun tamir?
Oğlum ağaca dokundurdu mu ufacık?
Tamir kitin yok mu şeyde? Gelişmişte falan.
Tamir kiti bakıyorum hemen.
Mouse aktif et. Yok herhalde.
Gelişmiş. Yok evet buralarda.
O yeni oyunda mıydı?
Bizde tamir vardır belki ya. Dur bakayım abi bir dakika. Bekle.
Samet sen biliyordun onu.
Yani ben de
Yok abi şey yok yani. O öyle bir donanım yok
Yok bende de yok.
O zaman sen burada bekle.
yani.
Evet.
Biz parça alıp gelelim, tamam mı?
<chuckles> Oğlum
Kardeş biz
<laughs>
ayı mayı gelmesin lan.
bir Ahmet Usta'ya
Vallahi kitle kapıları falan. <laughs>
Valla Hilmi abi
Ya ayı gelirse.
Ahmet Usta'ya gidip geliyoruz biz.
görüşürüz.
Sen beni izle beni.
Baba görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Şuradan nereye gitsek şu soldaki yere çamura batıyorum ben gidip ya.
Dur bakayım.
Sağda asfalt var lan. Gazlasak mı bir?
Aracı değiştir desene. Hilmi.
<chuckles> La oğlum <chuckles> sus ya.
Aracı değiştir de bize doğru gel. Öyle mi yapıyorsunuz?
Öyle yapıyoruz ya, sus.
F1'den gördüm.
<unintelligible> Bozdun ya.
F1'den gördüm.
<chuckles>
Oğlum soldan.
Nereden gidelim? Asfalttan mı gidelim?
Hayır soldan. Sezer'e doğru.
Tamam.
He karar verin oğlum, geri geri
Sen bir
Asfalttan bir
geliyor.
çılgınsın dostum.
gazlardık lan.
Sen bir çılgınsın. Aa ben de diyorum niye gitmiyor?
Sırrı bozdun.
Dört çekeri kapatmışım.
Gidek gidek.
Hayırdır birader?
Selamun aleyküm.
Oha ne ara geldi la o?
Ne çabuk geldin la.
Oha.
Ben gelirim kardeşim. Ahmet Usta kadar hızlı insan var mı ya?
<laughs>
Oğlum Ahmet Usta da her oyunda var ya la. Nasıl bir ustaysa.
Ne taraftasın? Aa, adam arkamdan geldi lan.
Selamun aleyküm.
Beyler.
Aleykümselam, hoş geldin.
Galiba bat yok çıktı.
Yok batmazsın ya orada. Test haritasından geçmiş bir araç bu.
Baba baba Samet'e bak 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 çakala bak.
Hiçbir yerde batmaması lazım.
<laughs> Vurdu çakıldı
Oğlum.
Ne diyor?
biri.
Harbiden lan.
Aa, buradan tomruk taşıyan kamyonlar geçebiliyor sadece.
Oy!
Yo biz de geçiyoruz al.
Evet evet.
Aa, nasıl oldu?
Biz geçe...
Kırdın mı abi?
What?
Kardeş yo açtı direktman
Yo, açılıyor açılıyor.
Nasıl geçtin
bariyeri. Geldim.
İyiymiş la.
lan?
Bak geldim. Böyle yaptı. Tıt,
<chuckles>
Aa.
tıt.
Ulan.
Demek ki bizde tomruk var.
Var var, Samet önde gidiyor.
Neredesiniz lan?
<laughs> Samet.
Al işte.
<laughs>
<laughs>
Al işte.
Al işte.
Hop. Hop. Dördüncü vitesi attım. Oradan hon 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 hon. Beşe bir çektim.
Ta, Honda gibi süreceksin diyor.
Hot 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 hot.
Dacia Duster gibi sürmeyeceksin diyor. Ta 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 yapacaksın diyor. Ondan sonra montaj yapmışlar ya, Honda geçiyor. Ta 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 diye böyle.
<chuckles>
Ay. O değil de bizim animasyonumuzu yapan arkadaş ikinci versiyonunu, ikinci bölümü yapıyormuş.
Gördüm.
Merakla bekliyoruz bakalım nasıl olacak.
Çok iyi.
Sezer'i de eklemiş bu sefer.
Beklemedeyiz.
Evet.
Aynen.
Aynen sizleri de.
Bu sefer ben de varım.
Çok güzel çizmiş.
Evet evet.
Çok ilginç şekilde neye gelecek çok merak ediyorum ya.
Bir tık beni çirkin çizmiş ama oradan bakacağız. Anın bir çaresine bakacağız.
Yok la, hepimiz iyi çizmiş lan.
Erdoğan ne yapsın yani?
<laughs> Beni çirkin çizmişti.
Yok, benim burun bir garip olmuş ama olsun yani.
Ay çocuk ne yapsın, çocuk.
<laughs> Burnun öyleyse
Çocuk ne görüyorsa
Gerçi doğru, tip bu
çiziyorsun.
onu
yani.
Beyler.
diyor.
Kardeşim tip de bu yani. Çocuk ne yapsın yani?
Yani çocuk ne yapsın?
Oğlum. Uçurumun kenarına geldik la.
Bir şey diyeceğim, burası aynı yer la.
Şşş.
Kardeş.
Aynı ya. Aynı mı yer?
Sanki aynı yere gitmiş gibi.
He, niye aynı yer bura?
O zaman değiştiririz kardeş.
Bak.
Allah Allah.
Bayağı haritayı gezdik galiba.
Oo. Abi bayırdan aşağı
Harita mı bitti?
Burası
sürmemiz yok mu peki?
Şuradan aşağı
yo bitmedi de biz aynı yere
İntihar et.
inmemiz yok mu bir anda şöyle?
geldik. Aşağı inek mi dikine?
Bence inelim.
Vallahi inmeye çalışıyorum. Dur
Yan
Hadi in in in.
bak.
yana ama yan yana.
La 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 la.
Yavaş yavaş inek. İn in in.
Sezer abi nereye gidiyor?
Hasar %100. Hasar %100.
İn lan in. Oğlum.
La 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 la.
Ula!
<laughs> Allah!
Allah! Ben kaplumbağa gibi düştüm sırf.
<laughs> Oh, yandım, patladım, patladım.
Oğlum durmuyor da. Durdum.
Ben böyle kaldım, böyle kaldım.
Oğlum patladım, alev aldım. Yo bir şey mi açıldı?
Dur bak.
Allah seni. Ödül kazanmışım herhalde ya.
Emre'ye bak.
<laughs>
Evet.
Samet'i göremiyorum.
Oğlum ben çalıştıramıyorum böyle.
Ben de çalıştırtamıyorum.
Yukarıdayım abi ben, kayadayım.
Hilmi beni kurtarabiliyor musun sen?
Dur.
Baba Muharrem Kaya'ya çıktı.
Geleceğim. <laughs>
<laughs> Çok kötü ya.
Oy.
Oğlum acele ettik. Az daha ileri gidip inecektik aslında aşağıya.
Oğlum mouse yukarı dönmediği için şimdi göremiyorum ben sizin nerede olduğunuzu.
Gel gel daha sağ yap. Tam sağ çevir.
Bunun serbest kamerayı var mıydı?
Evet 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 öyle gel öyle gel.
Değil mi?
Evet çevir çevir çevir. Çevir.
Bu dikine duran kim?
Çevir.
Dikine duran?
Ben.
Ben?
Oğlum ben.
Hayır Emre abi o, Emre abi o.
Oğlum benim araç var ya.
Ha, tamam gördüm. Tamam
Hiç
Burnu üstü çakılmış.
dur.
olmadığı gibi hasar aldı. Hiç olmadığı gibi.
La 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 la.
Lan oğlum! Oğlum! Hasar yine full. <chuckles> Aa patladım.
Aha ben düzeliyorum.
Oha.
Aha ben düzeldim.
Aa kendiliğinden düzeldi Emre abi.
Ana!
Kendiliğinden.
Oğlum.
Emre abi.
Gel gel seni bekliyorum ben de gel.
Oha arabanın haline bakın arkadaşlar. Hasar 572.
Oğlum benim hasar yine 600 oldu.
Egzozdan alev atıyor. Oğlum egzozdan alev çıkıyor lan. Görmeniz lazım.
Oğlum.
Of ya.
Bir şey diyeceğim, ben gidiyorum. <laughs>
Oha. Evet arkadaşlar. Bir maceranın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arabamın
Bayağı son
Çok güzeldi ya.
egzozundan...
oldu yalnız bu.
Çok keyifliydi yani.
Oğlum arabamı görmeniz lazım bak. Arabamı gerçekten görmemiz.
Bakayım bir ver ateşi bir.
Şu an
Bak.
Yok çıkmıyor bende.
he, hasarını mı?
Hasarın da hasarı yani. Öyle böyle değil. Çok feci.
Hasarının hasarının hasarı.
Hasarın hasar.
Böyle bir hasar ilk defa görüyorum ben bu oyunda. Oha.
Adamın hasarın hasarı var lan.
Üf, arkadaşlar nasıl oldu ama ya.
Dehşet ya. Evet, teşekkür ediyorum Samet, Sezer, Hilmi.
Acayip ya. Değişik eğlendik. Abi biz
Eyvallah baba.
Çok acayip bir şey oldu
Rica
teşekkür ederiz. Ne
ya.
ederiz, ne demek.
demek?
Arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Beğeniler.
Şimdi outro'yu vereceğim size. Güzel iki tane video çıkacak. Onların iki tanesinin bir tanesi izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. El salladı, elleri
Hoşça
Baybay.
yoruldu adamların.
kalın.
Baybay.
Hepiniz öpüldünüz.
<chuckles> Baybay.
Outro'yu veriyorum. Bay bay.